Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serra, kanalım Serrally'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye basın lansmanı kapsamında Peugeot üç bin sekiz inceliyoruz. İncelememizde bana Selman Bozkır eşlik ediyor, biliyorsunuz daha önce onunla birlikte Amarok videosu çekmiştik. Merhabalar diyelim.
Arkadaşlar merhabalar. Antalya'ya geldik. Eylül ayının başı ama çok sıcak gerçekten. Şu an terliyorum.
Evet. Her yerimizden ter akıyor.
Unutmuşuz böyle bir teri. Yani şu sıcağı. <laughs> Evet.
Şimdi arkamızda üç bin sekiz var. Selman'ın özel isteğiyle elektrikli olan üç bin sekizi çekiyoruz. Size aslında hani şu an çok teknik veriden daha çok bir ilk bakış videosu yapmak istedik.
Evet. Çünkü lansman akşam aslında. Lansmanda bize bilgileri verecekler.
Evet.
Şu anda biraz sadece deneyimlerimizi, ilk izlenimlerimizi paylaşabileceğiz. E, batarya kapasitesini ben çok araştırdım. Mesela yetmiş üç kilowatt saat net batarya kapasitesi var sanırım. Yani aslında iddialı bir model o konuda. Bir tane daha seçenek var ama o Türkiye'ye gelmez diye düşünüyorum.
İşte şimdi ben gelecekten gelen Serra olarak bunların hepsini aşağı yazıyor olacağım zaten mutlaka.
Bakalım, merak ettiğim birkaç konu var. Onlara öğrenecek.
Siz bilgisiz kalmayacaksınız yani.
Aynen, aynen öyle. Ama bu batarya kapasitesiyle gelirse bu arada ve fiyat da uygun olursa çok iyi bir seçenek olur bence.
Evet. Aynen öyle ama yine bilmiyoruz şu an, yani şu saatte bilmiyoruz.
Evet.
Şu an saat üç galiba, altıda öğreneceğiz ama yine de şu an bu videoyu çekmemiz gerekiyor. O yüzden size hemen bir tasarımla başlayalım bence. Ne diyorsun Selman tasarıma?
Tasarımı güzel olmuş. Yeni nesil bir, aslında önceki nesillerin yenilenmiş hali diye düşünüyorum bence. Çok güzel gözüküyor. Bu ızgaranın gövde renginde olması çok güzel gözüküyor. Yine diğer modellerde olduğu gibi.
Marka bunu degrade ön ızgara diye tabir ediyor. Bu arada hani aslında en değişen olayı burası. Farklılaştıran daha oval şekle geldi. Zaten üçlü pençe her modelinde var. Yenilenen farlarımızı görüyorsunuz. Bizim şu an bu kullandığımız gri renk ama bütün bir sürü Peugeot'un yanında çekiyoruz bunları. Gördüğünüz üzere burada lansman rengi de var. Bu rengi de gayet böyle şöyle duruyor. Evet, böyle hemen aslında jantlara gelebiliriz.
Jantlar da bence yine biraz elektrikli modellerde hani atıf olabilir. Çünkü niye? Elektriklerde bu jantların sürtünme katsayısı için etkisi var.
Kapalı, değil mi?
O yüzden olabildiğince kapalı tercih ediyorlar. Ama içten yanmalı modellerde farklı seçenekler var.
Var.
Mesela orada da var.
Hemen arkamızda görebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Şurada hemen ben göstereyim size. Burada gördüğünüz üzere birazcık daha farklı tasarıma sahip. Hangisi iyi hangisi kötü orası da tamamen zevkler renkler tartışılmaz kısmına giriyor. Burada Peugeot'un yeni logosunu görüyorsunuz. Bu arada zaten C S U V sınıfının liderlerinden bir tanesi kendisi. Bakalım bu haliyle de öyle olacak mı? Şunu açalım. Açamıyor.
Ee, şu an araba çalıştığı için mi acaba?
Neyse.
Depo kapağımız var.
Buradan depo kapağı dersen döverlerse.
<laughs>
Buradan aracımızı şarj ediyoruz. Bu arada şarj konusunda da yine ben size gelecekten gelen Serra olarak bilgi vereceğim ama otuz dakika hızlı şarj diye okudum. E üç bin sekiz yazımız var. Ne diyorsun? Arkası bence birazcık fazla göreceli sanki.
Evet, biraz daha e, şey olabilirmiş belki. Yani şu aslında şuradan itibaren tamamen aşağıya kadar, bitiş noktasına kadar bir bütün halinde gözüküyor.
Fastback.
Yani burada tamponu çok göremiyoruz. Bağımsız bir tampon yok gibi gözüküyor.
Aynen.
O yüzden bir farklı geliyor ama alışılıyor da. Çok uzaktan bakınca mesela önümüzdeki arabaları falan izlerken de hoşuma gitti aslında. Böyle epey kaslı bir araca bakıyormuşsunuz gibi.
Ama ilk görüşte bir garip.
Garip kesinlikle. Ben de zaten ilk fotoğraflardan baktığımda dış tasarımında arkasını biraz farklı <laughs> bulmuştum.
Aynen.
Garip bulmuştum.
Bu mesela dört yüz sekizden aslında bildiğimiz tasarımlar var. Fastback diye geçiyor zaten bu tamamen sütun halinde inmesi.
Evet.
Bagajı açalım. Elektrikli bir bagajımız var. Yine bunların hangi versiyonda olup olmadığını ben açıklamalara ekliyor olurum. Şu an kullandığımız G T versiyonu, sadece onu söyleyebilirim. beş yüz yirmi litre. Fena değil. Bakalım aşağıda açamıyorum. Hop. Evet, kablolarımız var. Lastik tamiri kitimiz var.
Epey bir boşluk var bu arada elektrikli bir otomobil için.
Evet evet. Şu alt tarafa doğru da zaten böyle hani kademeli olarak kullanabilirsiniz bagajı. Bu açıdan iyi. Bu arada biz gelirken mesela üç kabin bir büyük sırt çantası koyduk.
Evet. Yani aslında dört beş tane kabin boy sırt, e, valiz sığar.
Ve hı hı.
Aynı zamanda büyük boyda epey bir sığar gibi gözüküyor. Yani bence iyi bir bagaj hacmi var. Özellikle bu tasarıma rağmen.
Bence beş yüz yirmi litre zaten, yani C segmentte beş yüz yirmi litre gayet okey.
Evet.
Şimdi hemen hızlıca bir arka tasarım, arka koltuklara bakalım. Uy. Ben şimdi diz baş mesafesi görünce insanlar beni yargılıyor verince. Ama hemen ben vereyim, şöyle bir baş mesafem, şöyle bir diz mesafem var. Sürücü koltuğu da bana göre, yani bir buçuk metre bir insanın kullanışına göre bayağı önde. Ama mesela burası Selman'ın oturuş pozisyonuydu. Şöyle bir karış mesafe var. Bu bir karışta herhalde on beş santim falan tekabül eder. Bayağı bir mesafe var. Kol dayamamız var. Burada koltuk ısıtmamız var. Altta iki tane Type-C var. Havalandırmalar var. Cam tavanımız var. Var da var yani. Rahat.
Arka tasarım bence hani bir seksen bir seksen beşe kadar da sorun olmaz. Yani şu köşeyi merak ediyordum ben özellikle.
O zaman sen, sen bir yetmişsin galiba. Değil mi?
Nasıl?
Bir yetmişsin galiba.
Evet aynen. Hani şöyle oturayım mesela.
Bir otur bakalım sen de.
Burası bu arada daha bile geriye gidebilir büyük ihtimalle. Çünkü daha ileri daha doğrusu. Hani şöyle oturduğumda evet, ön taraf biraz fazla geniş.
Bakayım, evet birazcık rahat ön tarafı.
Şurada bir derin oyuk yapmışlar. Ha mesela işte bu şurası bir seksene kadar çok rahat eder bence.
Evet.
O yüzden e, güzel olmuş.
Bence
Yani ben beklentimden daha iyi bir arka e, yaşam alanı buldum burada.
bir de malzeme güzel değil mi Selman? Yani bu koltukların arkası güzel.
Evet, malzemeler kaliteli.
Bu mesela koltuklar farklı.
Bu arada aslında yine Peugeot'un iki bin sekizinden de üç bin sekizinden de alışkın olduğumuz malzemeler kullanılmış bence. Hani onu bilen burada da aynı kaliteyi yakalayacağını e, düşünebilir. Çünkü buradaki mesela şu e, plastik tasarımı direkt aklıma geliyor.
Kaliteli.
iki bin sekizde de mesela aynı e, bu desen kullanılıyor. Ha, burada şu güzel. Belki e, burada aslında klima kontrolü de olabilirmiş. Ama koltuk ısıtma fonksiyonu bulunuyor.
Üçüncü şey koltuk ısıtma var, daha ne olsun ya.
Elektriklerde bu çok önemli çünkü klimayı çalıştırmadan da kışın mesela soğukta e, vücut ısısını en azından <laughs> koruyabilmek için e, ısıtma çok ekonomik şekilde ısınmayı sağlıyor kışın.
Evet, aynen öyle.
O yüzden güzel. E, deri koltuklar. Koltukların kalitesi de güzel.
Yani biz bayağı sıcakta geldik gittik, hemen zaten klimada işimizi gördü.
Evet. Cam tavan İyi. Açılabilir olması da güzel.
Evet, gördüğünüz üzere bayağı kocaman. Şimdi
Evet, perdesi de var bu arada. Perde de önemli. <laughs>
evet, perdesi de var. Şuradan elektrikli olarak kapanıyor. Hazır şimdi arkadayken şöyle ön tarafı da size göstermek istiyorum. Şimdi burada G T versiyonunda olduğu için yirmi bir inçlik bir e, ne denir buna? i-Cockpit zaten bu tasarım biliyorsunuz ki i-Cockpit. Burası yirmi bir inç ama diğer versiyonda on inç on inç ama o da böyle bir bütün halinde duruyormuş. Direksiyon birazcık değişti. Tabii ki o i-Cockpit'in ruhunu yaşıyor. Böyle iki kollu bir direksiyonumuz var. Bu tuşlar dokunmatik bu arada. Burada yine iToggle'umuz var. Bu çoğu insan için kullanışlı, bazıları için kullanışsız. Tabii ki bu yine zevkler, renkler tartışılmaz kısmı. Aşağı doğru indiğimizde telefon koymak, işte şarj etmek için bir alan. Ve burada da böyle sütun gibi ayırmışlar aslında. Bu biraz iyi olmuş bence, tatlı olmuş. Şimdi şuraya açayım size. Anahtarımız klasik P S anahtarı. Burada bir değişim yok. Devasa. Devasalığı şöyle elimi içeri sokarak gösteriyorum. Bir kol dayamamız var. Burada da büyük bir cebimiz var. O da şu şekil kapanıyor. Böyle pürüzsüz bir bölüm oluyor. Telefonu şarj etmeye de şurası bu arada, kablosuz şarj. Bu şekil. Aslında çok da lafı uzatmaya gerek yok diyelim. Biz hemen şöyle bir sürüşe çıkalım. Yeter bence.
Ben de saklamıyorum. Bekle bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet bekle. Heh, tamam.
Nereye? Şu tarafa doğru gideyim değil mi?
Aynen, bence de o tarafa doğru git. Geri geri geliriz sonra.
Evet, şimdi sürüşümüze başladık. Altımızda Peugeot E üç bin sekiz var. Elektrikli bir Peugeot deneyimliyoruz. Bu arada platformun ismini falan detaylı bilgileri alt tarafa yazacağım. Çünkü biz daha bilgileri bile alamadık dediğim gibi. Öyle o yüzden size alt tarafta detayları veriyor olacağım veya gelecekten Serra olarak veriyor olabilirim.
Yarın sabah erken gideceğiz.
Neyse.
O yüzden hani yarın sabah çekme fırsatımız olmaz diye bugün aslında video çekelim dedik.
Heh. Evet.
O yüzden lansman da şimdi birazdan saat beş buçukta teknede bir etkinlik olacakmış. Şu an beşi beş geçiyor. O yüzden <laughs> hızlı şekilde bu iç çekimde tamamlayacağız. Sürüşü nasıl peki Serra? Mesela sen eski üç bin sekizi kullanmış mıydın?
Eski üç bin sekizden değil daha çok Peugeot hissiyatı olarak baktığın zaman Peugeot'un kalitesini sen de zaten içine anlatırken bence devam ettiriyor. Bizim kullandığımız kaç kahvaltı versiyonunda onu doğrulattık zaten, teyit ettirdik.
Ee, yetmiş üç kilowatt saat net batarya kapasitesi var. İşte Peugeot deyince buradan ses yapıyor e, akıllı asistan. Çok e, zikretmeyelim markayı. <laughs> E, büyük bir batarya kapasitesi var.
Evet, e, yani büyük bir batarya kapasitesi var.
Fiyatı çok merak ediyorum. Fiyat çok kritik. Buraya girelim Serra. Böyle uzun bir manşet halinde.
Evet.
Eğer ki uygun fiyatı varsa bence çok rekabetçi bir model olacak.
Menzil olarak baktığınızda da marka işte beş yüz kilometreye varan menzil diyor. Şimdi bu varan aslında çok tartışılacak bir mevzu. Ben bunu şehir içerisinde kullanırsam beş yüz kilometreye evet vardırabilirim ama şehir, şehir dışında nasıl bir performans sunabileceğini biz şu an yorumlayamıyoruz. Gördün tabii ki.
Evet.
Du-, durum, koşullar bunu veriyor.
Yani üç yüz elli, üç yüz elli ila dört yüz kilometre arası bence hani dört yüz kilometreye yakın e, uzun yol sürüşü yüz yirmi kilometre, yüz otuz kilometre saat hızlarla giderken yakalanabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Zaten elektrikli E, elektrikli otomobillerle çok yüksek hızlara çıkmamak lazım Selman.
Aşağı yukarı.
Şimdi sen birazcık daha teknoloji tarafında olduğun için aslında bu elektrikli otomobilleri birazcık teknoloji yani direkt öyle bakmak gerekiyor.
Evet. Tabii tabii.
Bir içten yanmalı gibi net yorumlar yapamıyorsun. Çünkü gerçekten kullanıcıya bağlı olan şeyler oluyor.
Kullanıcıya bağlı, otomobilin içerisindeki yazılımla da alakalı. Yani burada yazılım e, verimliliği ne kadar yüksek olursa ona göre bir performans oluyor.
Hı hı.
O yüzden önemli. Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi e, kullanım kolaylığı ve işte genel farklılıklar olarak mesela bu iCockpit'in ikinci nesil deniyor mu buna yoksa yenilenen versiyonu mu?
Yenilenen versiyon diyebiliriz bunun için. Mesela ben e, her Peugeot videomda söylediğim gibi iCockpit aslında sevmeyen, çünkü boy olarak bana dezavantaj olan bir durumdu. Şu anda o durum <laughs> devam ediyor. Tabii bunu birazcık daha aşağı almak lazım.
Evet, onu sen aşağı indirsen aslında.
Aşağı al- alayım hemen.
Al bakalım.
Çok etik değildi yaptığımız ama neyse. Ya yine de şey, daha da aşağı almam lazım. Daha da aşağı böyle mi kullanayım direksiyonu?
Ha.
Bana yine de ya ama işte ideal sürüş pozisyonuna ideal sürüş pozisyonuna denk gelmiyor mu öyle bakınca da şimdi?
Evet, öyle de kullanınca güzel oluyor ama keyifli oluyor. <laughs> İnerken binerken de zorlanıyor bu sefer direksiyon anladım. Evet, anladım. Yani e, onu da söyleyelim. Serra için uygun gelmemiş. Ama anladığım kadarıyla mesela benim boyum bir yetmiş.
bir yetmiş. Sen normal insan boyutlarındasın.
E, aynen. bir yetmiş beş, bir seksene kadar bence sorun olmaz. Kısa ve uzun boyda biraz farklılık oluşuyor anladığım kadarıyla.
Evet, orada işte farklılık oluşuyor ama tabii bunu seven de var. Bu küçük go-kart hisli direksiyonu seven de var.
Evet.
Ben negatif kalan kısımdayım.
Bir farklılık olarak da şöyle bir şey olmuş. Eskiden mesela kadran ve ortadaki multimedya ekranı ayrıydı.
Evet, daha ayrıydı şimdi.
Şimdi boydan boya birleşik.
Bütün ve havada uçuyor gibi Selman. Baksana.
Evet, çok güzel gözüküyor. Hatta ben arka tarafından ha, şuraya kadar şöyle bir bağlantı. Yani arka tarafından neresinin bağlandığını bile kestiremiyorsunuz. Çok güzel gözüküyor bu yönüyle.
Aynen öyle.
Aynı zamanda üç boyutluydu eskiden kadran.
Şu an üç boyutlu değil. Daha bence kabul edilebilir ya.
Artık üç boyutlu değil.
Yani üç boyutlu göz kamaştırıyor, karıştırıyor.
Evet, yani e, ondan rahatsız olmamıştım ben. İlk kullandığınızda hoşunuza gidiyor ama sonradan da bir alışkanlık oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani üç boyutlu teknolojiye o yüzden gerek var mı diye değerlendirilebilir.
Hı hı.
Ama kaldırmışlar. E, bir eksiklik değil açıkçası. Güzel olmuş. E, öncekine kıyasla hani benim kullanımımda e, iCockpit'in bu e, öndeki kadranın görünümünü direksiyon daha az kapatıyor bu arada. Onu da belirtmiş olayım.
Hı hı.
Öncesinde benim kullanımımda da biraz daha fazla kapatıyordu. Yani orada biraz daha iyi bir deneyim sunuyor anladığım kadarıyla.
Evet. Şimdi ben de birazcık sürüşle alakalı veriler vermek istiyorum. Hazır direksiyondayken. Bu arada Selman da kullandı. Yani direkt ben koltuğa geçmedim.
Evet.
O da kullandı. Buradan otele giderken de o kullandı. Böyle çok uzun olmayan bir sürüş rotamız vardı. Bu yüzden size çok da detaylı bir şey söyleyemiyorum. Bunu ilerleyen zamanlar testte veririz diyorum. Üç farklı sürüş modumuz var. Normal, spor, eko. Spor zaten ben hemen spor seçtiğim gibi gazın hissi değişiyor.
Evet.
Normal bir de eko var. Ee, eko sürüş modumuzda zaten geberik mod diye tabir ettiğimiz daha işte e, şehir içerisindeyken veya işte pilimiz daha az, pilin daha az gitmesi için kullandığımız Mod. Ayrıca artı şunu da söyleyelim. Şu an mesela yetmiş beş kilometre, yüzde yetmiş beş bataryamız dolu ve üç yüz yetmiş dört kilometre gidersin diyor. Bence iyi.
Evet. Güzel bir menzil.
Yani dörtte üçü dolu.
Yani bu da bu arada e, aslında biraz daha yoğun kullanılmış bir otomobilin verisidir.
Aa, şimdi size bir şey söyleyeyim. Mesela şu an dörtte üçü dolu. Küçük bir matematikle aslında bunu tam yüzde yüz bataryası dolduğunda beş yüz kilometre yazıyor.
Evet.
Ki bu şu an test arabası muhtemelen gelirken bir kickdown'lar yapılmıştır yani.
Tabii.
O yüzden beş yüz kilometrede biz şu anlık okey diyebiliriz.
Tabii tabii tabii.
Söylemek istediğim bir şey var mıdır?
Güzel, genel olarak ben e, evet ta- tasarımını e, özellikle hani dış taraftan zaten fotoğraflardan daha aşinaydık.
Tasarım hakkında bir şeyler söyleyebiliriz son kapanış aslında.
İç tarafta da birkaç tane görsel vardı ama insan deneyimleyince daha da ayrı bir anlıyor, e, daha rahat.
Hı hı.
Şu özellikle ön tarafta benim önümde olan e, ambiyans aydınlatma hissiyatı çok güzel olmuş. Yani orada bir ışık da alttan yansıyor.
Gece daha da iyi durur mutlaka zaten.
Evet, alttan yansıyor büyük ihtimalle, çok güzel gözüküyor. Çok doğal gözüküyor.
Hı hı.
Gözü yormaz diye düşünüyorum gecede. Aynı zamanda bu orta tarafı ben böyle yüksek olmasını da seviyorum. Burada çok güzel kullanışlı yapmış. Diğer modellerinde de öyleydi Peugeot'un. İşte buraya telefonunuzu kablosuz şarj koyabileceğiniz yer, yer var. Kapağın üzerinde bir kişinin daha, yandaki benim mesela koyabileceğim bir yer var.
Telefon koyabileceğin yer var.
Evet, yani yandaki yolcu da burada düşünülmüş. O da güzel olmuş.
Hı hı.
Saklama alanları zaten çok iyi. Bence çok iyi.
Peugeot bizden geçer not aldı ya üç bin sekizde sizce. Yani umuyoruz ki diğer model kadar başarılara sahip olur.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz eski üç bin sekiz çok fazlaca seveni vardı. Sevmeyeni bilmiyorum, sevmeyeni işte benim gibi i-Cockpit sevmeyen vardır sadece. Onun dışında her şeyi P S A'ya iyi temsil eden modellerden biriydi Peugeot üç bin sekiz. Bu modelde umarım Türkiye'de iyi bir başarıya sahip olur ve şunu da söyleyebiliriz. Bizim şu an kullandığımız yüzde yüz elektrik versiyonu bir iki PureTech kırk sekiz voltluk hibrit model de gelecek. Hibrit modelde detaylarını size yine veriyor olacağız. yüz otuz altı beygir o da. Yine o yüz otuz altı beygir kullanmadım. Mesela biz şu an full elektrikli versiyonu kullandık ama şey diye düşünebilirsiniz. yüz otuz altı beygir üç bin sekiz C S U V boyutunu yürütür mü? Onu da bakalım. İlerleyen dönemlerde test edersek size yürütüp yürütmeyeceğini anlatacağız. Bu arada bizi Instagram hesabından takip ederseniz bu lansman günlerine dair daha güncel paylaşımları takip edebilirsiniz. Hem, hem Selman'ın hem benim. Ve lansmanın nasıl geçtiğini bence en eğlenceli kısımlarından biri bu. Lansman nasıl geçtiğini böyle anlık anlık paylaşıyoruz. O da keyifli ve güzel oluyor bence.
Evet. E, kesinlikle güzel bir, keyifli bir sürüş oldu benim için de. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler Selman. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni video, yeni serilerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.